Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, formu bozulan sukulentimizin onarılması için, tekrardan eski güzel görüntüsüne ulaşması için tepe çeliği yöntemiyle inşallah düzeltmeye çalışacağız. E, ben bunu Koçtaş video, videomda arkadaşlar göstermiştim. Yani çok güzel bir tür olduğunu düşünüyorum ve kıyamadım aslında. Tekrardan gidip aldım onu oradan. Çok güzel bir yaprak yapısı var. Yani inanın, bakın yarım parmak kadar yani boyu. Bu büyük ihtimal çok güzel bir tür. Ama nasıl bir tür bilmiyorum. Çünkü orada havasız, güneşsiz bir ortamda kalmış haliyle. Kapalı mekanda esinti yok, güneş yok. Yazık. Güneş aramış resmen. Şunun boyunun nasıl uzadığına bakar mısınız? Üzülüyorum yani onları orada öyle gördükçe. Kurtarılmayı bekler gibi böyle boylarını uzatmışlar hani. Dedim bunları aldım çıktım ya oradan, inanın. Sanki böyle bir rahatlama geldi insana. Böyle ne, e, bunlar da nefes alacakmış gibi hissettim. E, bu da e, bu türü de aldım arkadaşlar, bakın. Çok güzel bu da. Echeveria türü ama ne, hangi isim bilmiyorum. Büyüdükçe, renklendikçe herhalde e, görenler, bilenler yazar inşallah. Şimdi tabii formlarını çok kaybetmişler. Bu yine bir nebze iyi de çok e, boy uzatmış. Şimdi ekimin dikimini de beraber yapalım diye video başlattım. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. Evet, ben köklerini arındırdım. Güzelce temizledim arkadaşlar. Bakın göstereyim size de. Hiç kök bırakmadım. Taze yeni kökler versin. Kendini güzelce onarsın. Çok yazık ya. Ne kadar güzel bir tür, kim bilir bakın. Şu altlarından aslında hafif böyle kızarıklığı da gözüküyor ama. Evet arkadaşlar, ben bunu tam şuradan keseceğim. Temiz bir bıçak yardımıyla. Gövdesinde tabii ki yaprak bırakacağım ki fotosentezini güzel sağlasın. Gerçi yapraksız bile bırakılsa, şu ortadaki yaprağını da alayım. Yapraksız da bırakılsa çok güzel bir şekilde yavru verebiliyor. Ama altlarında yavru, şey, yaprak var zaten. O yüzden bırakacağım. Evet. Kestim arkadaşlar. Şu dibindeki yapraklarını da alalım. Çok güzel bir tür belli. Bakalım nasıl olacak. Şunu da alalım. Şöyle bıraktım. Zaten bu e, birkaç yaprağını kurutacak köklenme aşamasında. Ben hemen şuradan onlara tarçın da süreyim.
Böyle bekleteceğim arkadaşlar. Ben bunu hemen toprağa dikmeyeceğim. E, iki gün kurusun yarası zaten. Zaten açık e, açık havada e, şey, köklenmesini bekleyeceğim. Hiç risk etmeyeceğim. Köklenme, köklenme başladıktan sonra toprağa yanına dikeceğim. Bunu da buraya yarasını arkadaşlar böyle tarçın yaptım. Tabi diplerine de vereceğim. Şöyle güzelce bulayım. Size öbür türün altından çıkan sürprizleri de göstereceğim. Bakın. Yavrularını görebiliyor musunuz? Çok güzel. Tamamen çıplak kök yaptım. Bakın ne kadar çok çabalamış hayatta kalabilmek için aslında. Hep yavru patlatmış. üç dört tane yavru görüyorum. Yani bunu bilmiyorum, bu büyük ihtimal elegans gibi duruyor. Buralarında hep oradan yapraklarını da kuruyan yapraklarını temizledim. Ve böyle köklerini, e, diplerini hep tarçın serpeceğim. O yaraları kururken mikrop kapmasın toprağın içinde. Sanki tarçın koyunca kendimi böyle rahat hissediyorum. Hem kokusu keskin bir koku olduğu için e, sinek, e, sinek, böcek hani onları uzaklaştırdığını da düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dikimimizi de yapalım. Ben bunu da aynı saksıya dikeceğim. Size şöyle tutayım. Bunu böyle güzelce toprağa yerleşmesi için evet koyacağım. Bakalım bize güzel yavrular verecek mi buradan? Büyümek için resmen çırpınmışlar orada. Üzülüyorum böyle görünce, inanın. Güneşsiz kaldılar orada hep. Şöyle yapalım. Güneşsiz kaldılar. Bu yavrular bakalım nasıl çıkacak. Şu kökleri içine koyalım. Evet arkadaşlar, burada bir sürü yaprak var. Şu türümüzün yapraklarının bakar mısınız boylarına?
Kocaman, çok güzel, çok dolgun. Yani kaçırmak istemedim aslında yani. Bakalım formu düzelsin, ben de büyüsün, gelişsin İnşallah. Bunu da arkadaşlar dediğim gibi e, köklenme başladıktan sonra buraya kenara koyacağım. Ben biraz garanticiyim bu konularda. Evet, böyle direkt toprağa da, kuru toprağa da dikenler var. Ama ben böyle bekletiyorum. En az iki gün bekletiyorum. Yani bir şey kaybetmeyiz. Köklenme başladıktan sonra buraya yerleştireceğim bunu da. Ee, tabii, tabii bunun konumunu da şu anda ayarlamam lazım. Ee, çok güneşsiz ve havasız kaldığı, kaldığı için bunu ben direkt güneş gören bir yere koymayacağım. Önce böyle biraz güneşe adapte olmasını sağlayacağım. Alışmasını sağlayacağım. Kapalı bir ortamdan geldi. Adapte olsun önce biraz. Yarı gölge bir yere koyacağım. Yavaş yavaş böyle güneş hafif böyle gelsin. Güneşi bir alışsın. Çünkü tekrardan bir şok yaşasın istemiyorum. İnşallah yaşatabilirim. Gelişmeler, gelişmelerini inşallah beraber takip ederiz. Çok güzel. Bakın yapraklar durmuyor bile üzerinde. O kadar ağır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.